<laughs> Tipe bak şunun ya. Hani 10 lira gitti gel, 10 liraymış binmesi. <laughs> Hayır, ne anlıyorsun şimdi, bindin eline ne geçti Gül? <laughs> La abi deveyle hatıran olsa ne olacak? Lan neresi eğlenceli, git ya. Ben seni at binmeye götüreyim kanka. <laughs> Video çekiyorum. <laughs> Tipe bak. Kanka. Seni Mısır'a göndereceğim. Yallah yallah habibi habibi. <laughs> Çöküyor zaten hayvan. <laughs> Oğlum, Ankara'ya reklam oldun, o değil, tepelerde.
Kanka fotoğraf çeker.